Kıbrıs Türk Haber'den herkese merhabalar. Bugün dere boyundayız. Aha, nerede o eski bayramlar dediğiniz hiç oluyor mu? Evet, bu sorunun cevabını biz çok merak ettik ve sokağa çıktık, vatandaşa sorduk. Bakalım vatandaş bu konu hakkında neler söylüyor? Nerede o eski bayramlar dediğiniz oluyor mu?
Oluyor. Şöyle oluyor. İnsanların e, büyükleri göçtükçe, yani vefat ettikçe insanlar aslında çok da değişen bir şey yok normalde. Sadece büyüklerini kaybettikçe, e, onlar onlara gidemeyince, ne bileyim işte para alamayınca, çocukluk hissiyatı, yani çocukluk gibi böyle para alamayınca e, sanki bir eksiklik varmış gibi hissediyor ve sanki önceden daha da güzelmiş de şimdi değilmiş hissiyatı alıyor. Halbuki ne bundan yirmi sene önce, ne on sene önce, ne de bugün çok da bir şey değişmedi aslında. Sadece büyüklerimiz kalmadı. Biz büyük olduğumuz için birazcık farklı geliyor. Buna alışınca da e, şu ankiler bize normal gelecek. Çocuklara da, yani bizim çocuklarımız da bundan on sene sonra onlar diyecek yani nerede o eski bayramlar? Aslında biz olmayacağız on sene sonra. Tek farkı bu.
Teşekkürler.
Bitti.
Nerede o eski bayramlar dediğiniz hiç oluyor mu?
E, olmaz mı? Tabii ki oluyor. Eee, ziyaretler yok artık. E, büyük küçük kavramı yok artık. Küçükler büyükleri ziyaret etmiyor. Eee, büyüklerin hoşgörüsü de azaldı galiba, değil mi? Bilemiyorum. Ama yok tabii ki.
Peki neleri özlüyorsunuz? Çocukluğunuzda bayramlar nasıldı?
A, lunaparkları özlüyorum. Küçük lunaparkları, büyük lunaparklar değil. Mahalle arasında kurulan, gelen o amcalar, küçük, eee, salıncakları özlüyorum. Eee, tatlıları <laughs> özlüyorum ama yiyemiyorum. <laughs> Evde açılan baklavaları özlüyorum. Eee, herhâlde bunlar.
Hı hı.
Ya, şu an aklıma onlar geliyor.
Bayramlıklar, bayram harçlıkları, mendil arasına koyulan harçlıklar, evet, değil mi?
Bayramlıkları, tabii tabii. Zokunlu paralar. Aynen öyle. O gelenek ve görenekler ge- bitti. Bayramlar artık zaten, hani, teknolojinin ve yaşamın getirdiği, eee, zorluklar, çalışma hayatları artık tatiller anlamına geliyor. Kınamıyorum, yermiyorum. Eee, haklılar gençler de. Eee, kısa tatiller dinlenmektir. Ondan sonra artık herhâlde o amaçla görüyoruz bayramları diye düşünüyorum. Ne yapsın çocuklar? Onlar da dinlenmek istiyorlar. Ama tabii bu bize has gelenek ve göreneklerimiz, bayramlarımız, milli bayramlarımız, e, bir şekilde de yaşatılmalı bence, olmalı bence.
Nerede o eski bayramlar dediğiniz hiç oluyor mu?
Oluyor.
Neden?
Tabii. Çünkü şimdi artık bayram kalmadı. Herkes tatile gidiyor.
Yani eskiden birlik beraberlik olurdu. Ne bileyim mahallelerde börekler açılırdı, pastalar yapılırdı, evlere gidilirdi. Şimdi onlar kalmadı. Maalesef. Bizim de yaşlarımız onları kurtarıyor. Ama yeni nesil daha çok böyle hani telefondan mesajlaşmayı ne bileyim daha çok telefonla toplu WhatsApp'tan mesaj atmayı tercih ediyorlar. O da bizim için ideal değil aslında. Birlik beraberliği kaybediyoruz.
Yani geleneklerimiz biraz yok oluyor gibi değil mi?
Tabii yani yok oluyor. Yok oldu değil, yok oldu yani. Oluyor değil, bitti yani. Şu an için maalesef.
Siz neler söylemek istersiniz?
Aynı şeylere katılıyorum. Büyükleri arama sorma yok. İşte dediği gibi oğlumun bayramlar gelince kapıyı kilitleyip kaçıyorlar. Ziyaret yok.
Çocukluğunuzda en çok neyi özlüyorsunuz bayramlar için?
Bayramı annemin babamın yanımda olduğu zamanlar iyiydi bayramlar.
Nasıldı?
O zaman güzeldi.
Bayram harçlıkları, bayramlıklar.
Evet, evet. Bayram Arefe günü bayram yani çocuklara dağıtmak için ekmek yapardık. Onlar dağıtılırdı. Çocuklar boynuna heybe takardı küçük çanta. Onları toplarlardı. Öyle güzeldi işte o zaman. Şimdi bunların hiçbiri yok.
Hı hı.
Ben de Türkiye'den geldim. Oğlum burada.
Hı hı.
Onun yanına gezmeye geldim.
İyi yapmışsınız. <chuckles> Teşekkürler, iyi bayramlar şimdiden.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim size de.
Sağ olun, iyi günler. Çocukluğunuzda bayramlar nasıldı? Neyi özlediniz en çok?
O zaman insanlar fakirdi ama gönlü zengindi. Bölüşmeyi, paylaşmayı biliyordu. Şimdi ise yok. Çıkardan, menfaattan başka bir şey düşünmüyor. E o zaman bayram olur mu? Biri açken biri tok olur mu? Sağ ol.
Geleneklerimiz sizce zamanla yok oluyor mu?
Zaten yok olmuş. Yok olan bir geleneği nasıl korusun sen?
Ya eskiden çocukken bayram olduğunu hissediyorduk. Yani o gün bir önceki gün heyecanla yatardık, sabaha bulamazdık. Yani o kadar heyecanlı eee, geçirirdik ki. Şimdi bayramlar artık şey olmuş, sadece tatil eee, olarak görülüyor. Yani bayramın geldiğini artık çok fazla hissedemiyoruz. Eskiden küçükken eee, kapı kapı gezerdik, işte şeker toplardık, e, büyüklerimizin ellerini öperdik, harçlık alırdık. Şimdi maalesef o e, duygular azaldı dediğim gibi artık o hava kalmadı. Eee, tabii yine çok kötü de diyemeyiz. Biz eee, yine geleneklerimizi yaşatmaya çalışıyoruz. Çocuklarımıza o şekilde öğretiyoruz. İnşallah eee, ileride daha kötü bir duruma düşmeyiz bu konuda. Yani sonuçta bizim eee, bayram dediğimiz zaman eee, sadece dini bir obje değil, aynı zamanda işte büyüklerimizi ziyaret etmek, eee, onların yanında bulunmak, onları sevindirmek, aynı şekilde küçükleri sevindirmek, eee, yardıma muhtaç insanlara yardımcı olmak. Yani bunları yapmak lazım, bunları yaşatmak lazım. Geleneklerimize sahip çıkmamız gerekir.
Eee, bu şekilde yani.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Şey.